Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Sola geç. Bugün sizlerle Mustafa Miraç Şahin'e.
Ünlü olduğum sağdan geçiyoruz.
Evet. Sonracığıma işte öyle piyazaya geldik. Şimdi hiç yemediğimiz ürünleri aldık. Yani abur cubur aldık. Onları deneyeceğiz. Denerken de devam ettiririz. Öyle.
Nereye?
Ne tarafa gidiyorsun?
Park burası ya mal.
Hayır.
<laughs> Tamam.
Oha.
Geç sen.
O arkadaki manzara çok güzel. Orayı da çekeriz. Neyse işte öyle arkadaşlar.
Ona inanmam.
Şimdi yürüyoruz.
Tamam oğlum, mal taklidi yapmana gerek yok. Geç abi. Şimdi taklit yapma. Direkt mal.
<laughs>
Sağdan sağdan sağdan. Adım haberleri.
Üzerimizdekilerle alakalı aldıklarımızı çok sormuşsunuz. Abiminki peder.com, benimki reis.com.
<laughs>
<laughs> Arkadaş. <laughs> Neydi lan?
O benim imzam bir kere, tamam mı? Ben orayı kestim.
Neydi bunun adı? Neydi bunun adı? Fener miydi? Hayır. Fener neydi lan?
Far, araba far.
Arkadaş Fener ne? Farları, araba farlarını açık unutmuş.
<laughs>
Ha ha ha.
Ya.
Oğlum arkadaki manzaraya bak.
Tamam oğlum, güzel anladık.
Öndeki daha güzel.
Eyvallah.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Kötü bulanık çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Asya, Zeynep
<laughs> Asya.
bir şey açıyor.
Sen de bir tane.
Alan mı?
Ha, ben seni çekeceğim şimdi. Dur.
Bak böyle ha. Değişik bir şey.
Neydi ki bu?
Karamel yemin ederim mükemmel. İyi ki almışız.
Tamam, bir tane çekeyim.
Bak ben dedim sana.
Gel çevir. Güzelmiş. Bunda da bir şeye benziyor da.
Karamel karamel. Uy. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Hı.
05 yapayım mı Zeynep?
Yap. Ama çok güzel oldu. İçecekler uçan ben. Bunu hiç içmedim ben. Bunu sen içtin mi?
Düştüm. <laughs>
Ben bunu içmedim. Çok güzel kokuyor lan bu.
Karpuz ve nane. Nane nane.
İçeceğim.
Evet.
İçer misin?
Normalde naneyi sevmem ama güzel bir tat. Uy zeynep çok havalı çıkıyor ha. Afiyet olsun afiyet. Hı.
Güzel. Almam ama güzel.
Ben alırım.
Açılmıyor lan.
Evet. Asya Şahin deneme yapıyor.
Soğuk güzel gider. Kahve.
Çikolatalı kahve.
Soğuk güzel gider.
Evet.
Ama almam.
<laughs> Almam deyip almış.
Ya bunu aç.
Ben mi? Öyle şey. Ana bunun dışı ben de yazmış.
Çünkü beyaz çikolatalı. Ben bunu yedim. Betül ablam almıştı hatta.
Yiyeyim mi acı?
Güzel de.
Çilek tadı var. Beyaz çikolata tadı var. Normal olarak.
Yani. Hoşbeşe benziyor tadı.
Zeynep. Çekerken dayımın seni çektiği video var ya.
Bir de bunlar var. Bunlar zaten yediğim şeyler. Şu güzel. Tara. Sen de tarama almış.
Aynen öyle. Ben bu adamı özlediydim.
Ve bu da.
Ha, bu ikisini özlediydim.
Ne?
Bu iki adamı özlediydim ha bununla bunu.
Ben de bunu yemeye bayağı uzun zaman oldu.
Ha bunu dökeceksin sen ama.
Öyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün de böyle olsun dedim.
Allah'a emanet olun.
Söylüyorsunuz.
Bay bay.
Abone olmayanın.